Emeklilik Hayalleri izleyicileri, burada Alanya Müzesi'nin içinde Denizcilik Müzesi olarak geçiyor. Şurada da Osmanlı Deniz yazıyor zaten şurada. Bu da denizcilik haritasıymış ama şu anda okunmuyor ve silinmiş. Eskiden atılan çıpalarıymış. Şuna çıpa, şurada çıpa. Bu tarihi bir mozaik. Tahminimce bir yerin zemininden çıkmış bu. Yarısı bir yerlerde kalmış, kaybolmuş ya da devamı yok. Emeklilik Hayalleri izleyicileri, beğeni atarak abone olursanız sevinirim. Güzel yerlerimizi hep beraber gezeriz. İnşallah size de kısmet olur böyle yerleri gezmek. Türkiye'mizin tarihi yerlerini, dünyamızın tarihi eserlerini de şu anda Türkiye'mizde ancak gezebiliyorum. O imkanlar yok. Denizden çıkarılan sünger gibi salyangoz sünger malzemeleri. Bu da eski bir tarihi sandal. Ve denizden çıkan tarihi eserleri de üzerine koymuşlar. Çok güzel de olmuş.
Burada denizde bulunan küpler, şeyler herhalde. Zamanında denizcilerin su içtiği, su için kullandığı testiler, çömlekler. Yerdeki de çupa. Yeni herhalde bu ya da yine denizde eski bulunmuş yani. Emeklilik hayalleri, izleyiciler, hoşça kalın, dostça kalın. Güzel günler hep sizin olsun. Hep sevgi ve saygıyla kalın.